Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bunlar da Kadir ve Ali. Bugün sizlerle Hexxit'in ikinci bölümüne devam edeceğiz. Ev yapmayı düşünüyoruz. Bugün bir de şu büyük gemiyi basmayı düşünüyoruz. Hemen buradan eşyalarımızı toplayalım lan. Eşyalarımızı toplayalım, yeni evimize yapmaya başlayalım.
Sattım.
Şu chest'tekileri alıyorum ben. Chest'teki itemleri üstünüze doldurun. Alabildiğiniz kadar.
Tamam.
Şunları at.
Kılıç olan var mı?
Ha, bunu at. Bunu al.
Var ama
Şu chest'i de alalım. Bu chest işimize yarayacak çünkü bizim. Bu chest'i nasıl kırıyoruz lan?
şu yünleri falan alsak yünleri alalım. Lag mı? Tamam.
Ben hiç bak yok mu?
Bende lag var.
Kimde?
Ne
Abinizin şuna bakın. Amazing.
Ben itemleri aldım. Yataklarınızı alın. Aa, düştüm.
Gün alalım mı?
Yataklarınızı alın beyler.
Aa, kaçın. Aldım yatak.
Ben de aldım.
Emre yatağını al.
Lag mı oldu lan, yerde bir tane daha yatak var. Kadir sen yatağını aldın mı?
Ben aldım.
Ben almadım. Aldım ben.
Ha tamam.
İki tane aldım ben.
Lag oldu o zaman. Bende yatak var şu an bir tane. Kaçıl bakalım, yatak var mı bende harbiden?
Tane yatak.
Bende iki tane yatak var.
Tamam tamam, yürü. Fazla mal göz çıkarmaz. Hadi gidiyoruz. Atlayın.
Yuppi.
Büyük kale. Şu büyük şeyi basalım.
Kadir'i önceki Hexxit'ten tanıyorsunuzdur arkadaşlar, eski kanalımızdaki.
Oğlum chest'te var lan lan.
Ha Ali Emre.
Ben kendimi aldım bak.
Ali.
Evet.
Al şunu.
Ne bu?
Alın.
Bunu al.
Alın.
Al sen de bunu al.
Yiyin. Bu ne lan? At onu çöpe. Çöp o.
Lan yemek versene.
Attım yere.
Aa, hepsini Ali aldı.
Yok, hepsini almadım ben.
Bura mı yapalım evimizi?
Al attım.
Oo, yemek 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 yemek.
Bunlar ne lan?
Evi nereye yapıyoruz?
Evi abi şurayı ele geçirelim.
Öl.
Burada yaşayalım diyorum ben.
Yok burada
Ya hayır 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 hayır.
Hayır yaşar.
Ev buraya yapalım, gelin. Ev buraya yapalım.
Tamam o zaman.
Crafting table'ı koy. Ben size balta yapıp vereceğim. Baltayla gidin. Timber mod var ya. En alttakini kırınca hepsi gidiyor.
Evet, biliyorum.
Alın bunu da benden size ödül. Alın, attım yere. Kadir'e de ver ondan.
Al yine satarsın.
Abi dilenci sadaka mı veriyorsun sen?
Oğlum gideceksiniz ya şimdi.
Al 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 al.
Dur.
Bu Kadir'inki, bu da Ali'ninki. Gidin odun kasın siz.
Tamam, odun kasalım. Abi seni neyle açıyorsun?
Odun kasma keyfi.
Bu chest yetecek mi ama bize şimdi, o da var.
Burada yapan domuz var.
Abi azıcık lag var burada. Allah Allah.
Şunu koyalım.
O kadar şahit.
Koy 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 koy.
Ben burada şey yok.
La!
Ne oldu lan?
Bana bir tane canavar.
Hemen bir tane kürek yapayım ben.
Lag'a bak ya.
Şöyle.
Abi
Abi çok kötü lag var.
Lak geçer şimdi.
ben de laf yok.
Chest'ten ne alıyorsun lan Kadir?
Alem 5 bakla.
Bu arada Kadir, E'ye basınca canını fullleyebiliyorsun. O hileye girmiyor benim bu oyunda. Hani öleceğinde E'ye basıp şey yapabilirsin. Canı fullleyebilirsin.
Ben de yemek ihtiyacımız karşılığında şey alayım mı yanıma?
Ahmet.
Efendim.
Tamam.
Şu an yerim yok lan. Neyse aldım artık.
Bunları da alırsın.
Bunları nereye dikelim? Elimdekileri nereye dikelim? Ahmet.
Efendim.
Elimdekini nereye dikelim?
İstediğim bir yere dik. Neymiş o?
Hani var ya böyle.
Dik istediğim bir yere. Dursun o kenarda şu anlık. Lazım değil bize. Beyler iki katlı yapacağım çünkü boyu küçük oldu evin.
Tamam.
Birinci katta eşyalarımız olur, ikinci katta yatarız.
Tahta isteyen var mı?
Tahta dursun şimdilik sende ya da chest'e koy. Şuradan çıkabilirsiniz şimdilik. Dur bir kapı yapalım. Baltayla şuraya bir tane delik açın. Şuradan. Şuraya. Tamam. Şurayı da kır Kadir. Şurayı da kır. Burayı da kır.
Güzel.
Aynen orayı da kır.
Ben bir kazma yapayım da.
Ya klavye gitti.
Ne oldu klavyeye?
Bir bitiyor.
Şey yap. Bak ben sana taş atacağım. Kadir gel buraya ya da Ali sen yap. Git bir tane şey yap. Ocak yapın 3-4 tane. Yerde taş var.
Kaç tane yapayım?
2-3 tane yap. Lazım olacak çünkü bayağı bize o. Kadir sen ne yap biliyor musun? Bana bak Kadir, bana bak.
Evet.
Şu küreği al. Sonra şunu da al. Şunları yere döşe. Yere döşe bunları. Kum olan yerlere döşe.
Tamam.
Tamam. Sen döşe onu. Ben biraz daha büyüteceğim evi.
Gaçanın evin içinden yapın.
And where it the snow. Sakın müzik söylemeyin de copyright yemeyelim. Bu arada arkadaşlar abonelerimiz gittikçe çoğalıyor. Teşekkür ederiz kendinize. İyi bakın, videoyu burada bitiriyoruz falan filan.
Ne zaman?
<laughs> Abi şu domuzdan korkuyorum ya ben. 15 canı var, bear diye bir şey. Çok korkunç.
Lagını sikeyim ya.
O şey niye yere düştü?
Örs mü?
Ha. Bir dakika dur.
Ben kırıyorum.
Ben biraz
Al döşe oraya bir tane. Hatta ben döşeyim.
La klavye.
Ne oldu lan?
Abi klavye gidiyor ya.
<laughs> Şuraya ah kaçıl. Şuraya döşe. Şuralarda
Kapı yaparım ben kapı.
Sen evin kapısını yap.
Dikkat et de götüne girmesin.
Küfretmeyin.
aç gel.
Hemen şöyle stick yapalım 52 tane.
Ben çok iyi.
Yeter herhalde 9 tane.
<laughs> Ya abi de çoğu boya da ya.
Çokoboya dayayan insanlar. Voleybol diyor yalnız lan o.
Ne bu? Sen alabiliyor muyuz Eda?
Evet. Ölünce de item gitmiyor zaten. İkiniz.
İçiyor musun lan sen? Oğlum zaman sana küfür. Ahmet bir an önce şu gemiyi bir fethedelim.
Bence bu evi bu bölümde bitirelim. Bu şey bölüm bitirelim.
İkinci bölüm. İkinci bölümde mi fethedelim?
Şey 3. bölümde fetlere başlayak. Ev bitirelim bu bölümde.
İyi, siz buraları doldurun. Ben aşağıda işim var. Şeyleri nereye koydunuz? Ocakları nereye koydunuz?
Kadir ocak yapmadı.
Niye yapmıyorsun lan?
Ocak yap.
Ben yapıyorum, neyse sen git. Ben yapıyorum. Tamam yaptım ben. Bir tane taş ver. Tam bir tane taş ver. At bana bir tane taş Kadir.
Al.
At bana. Hadi.
Bana geldi.
Attım. Aa, şey geldi.
Hadi. Hah geldi. Bu arada karanlık oluyor ha. Kaçıl. Bir dakika kaçılsanıza be. Birbirinize vurmayın.
Sana lan.
Bu ayı bana vuruyor. Oy.
Kadir al torç yap, etraf torçla döşe. Al sana çubuk da verem.
Tamam. Tamam.
Çubuk kaç taneymiş baksana bir. Çubuk kaç taneymiş.
Çubuk 31 tane.
<laughs>
<laughs> Bir şey daha da.
Ne yapacaktık biz?
Ben torç yapıyorum şimdi. Torç yaptım.
Elimde değişik değişik sanki mavi
Aynen torçlarınızı yapın. Etraf torçla. Ben yukarı hallediyorum bu arada.
Tamam ben nasıl
Göremiyorum.
Oğlum yolun genişliği.
Abi demir yok ya. Maden kazmaya gideyim mi ben?
Maden mi? Delirdin mi oğlum?
Niye?
Oğlum gece gece madene mi gidilir?
Geberirsin.
Daha spawn point bile yapmadık, durun be. Yataklarınızı yukarı kata koyun. Kadir gelsene be, şunu kır. Şu ikisini kır.
Yatakları şöyle koyalım. Şöyle.
Bu arada evimiz bitmek üzere ve videoyu da bitirmek üzereyim. Az kaldı çünkü. 15 dakika olmasına son 4 dakikamız. Evet yatalım hadi. Ben sizde yatmayacağım abi. Hadi uyuyun.
Niye?
Benim kafam yamuk şu an.
Lan sokarım hayatına ha. Lan lan lan. Yat.
Kardeş. Ranza yapabilir miyiz?
Ne?
Ranza.
Oğlum oklarım sizi bak, tek atıyor ok ha. Ranza mı yapacaksın?
Bir ranza. Evet.
Ne yapacaksın ranzayı oğlum?
Alın işte.
Boşuna yer yapma.
Yok yok.
Yürü.
Ha dur. Kum vardı bizde, kum. Kum. Torçlar nerede lan? Ama şeyler ne? Meşale anasının şeyi. Kömür nerede?
Dur, chest'e koyuyorum.
Koy.
Tamam koydum.
Hayır, kömür kömür.
Kömürler bitti ki.
La ağzına tükürürüm senin.
Sikerine olmayan benim oğlum. Sis atma uç.
Dur bari odunla yapalım. Ne yapacağız artık?
Kömür vardı 19 tane.
Var mı? Ver.
Evet var.
Ver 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 ver. Arkandan o tek atarım.
Chest'te lan. Chest'e koydum.
Anan ne? Bizim boncuk azdı. Bağır bağır veriyorlar. Hemen odunlar. Odun bitti lan. Odun şeyindeyiz herhalde.
Oğlum bende var.
Odunu bir tane geliyor.
Bende var, bende var. 2.64 var, attım.
Bu çokobolara biniliyor muydu lan?
Bir tane 64 odun attım oğlum.
Tamam, chest'e koy, chest'e.
Ahmet kapının önünde Suriyeli bekliyor ama. Bak bak. Suriyeli.
O odunları kır sen.
Şu ağaç kalsın ya, ağacı sevdim.
Ben sevmedim.
Bu ağaçı patlatın abi. Ne yapıyorsunuz lan? Kazmayın, ben bilerek yapıyorum.
Hayır oraya şey koy.
Eve şey buraya girmesinler diye yapıyorum. Düştüm lan, aşağı düştüm. İyi mi?
Değil mi?
Aa, kapış var.
Ne yapıyorsunuz lan? Bunlar vs atıyor bizde.
Allah Allah abi ya.
İzleyelim hadi, vs atın bari. Böyle bitirelim videoyu. Vs atın. Dın dırırın dın dırırın dın dırırın.
Ellem de biraz sonra Ahmet.
Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dın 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 dırırın.
Bak bak bak.
Bunlar seks yapıyor abi. <laughs> Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ali Sapık'a bağladı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın deyin lan.
Hoşça kalın. Siktirin aman.
Amına kodum. Hadi bay bay.